Evet, şu anda aracın şehir içi kullanımıyla alakalı olarak performansına değineceğim. Araç 2000 motorluk turbo sistemli bir araç. 2 tonluk bir araç olduğu için elbette ki yeni nesil SUV modellere göre tabii ki fazla yakıyor ama eğer dur kalklı trafiklerdeyseniz bu size daha fazla kendini hissettirecektir. Yakıt ibresinin oynadığını siz de kendiniz görüyor olacaksınız. Lakin uzun yolda tabii ki ben uzun yol deneyimi de yaşadığım için bu arabada gayet memnun kaldım. Normal şartlarda şu anda mazotun litresinin 8 küsur olduğunu düşünürsek ve bu aracın 75 litrelik bir depoya sahip olduğunu hesaba katarsak yaklaşık olarak 600 liralık full depo ile 900-950 kilometrelik bir mesafede aracı uzun yolda kullanabiliyorsunuz. Aracın fren sistemleri son derece kuvvetli. Tabi bakımlarını yaptırmak koşuluyla ağır bakımlarını düzgün bir şekilde yaptırabilirseniz son derece iyi bir performans alabilirsiniz. Hem kullanımdan hem aksamlardan. Aracın kalkışı biraz tabii ki hantal. Neden? Çünkü dediğim gibi 2 tonluk bir araç bu. Ama aynı oranda da asfalta oturuşu, hızlanması ve performansı son derece kuvvetli. 4x4 özelliğiyle alakalı olarak şu anda herhangi bir performanstan bahsedemem. Çünkü dur kalk trafiğindeyim. Ancak bu araçla ben Gito Yaylası'na çıktım. Çok iyi bir performans aldım. Yeni nesil SUV'larda böyle performans alabileceğiniz çok fazla araç yok. Yani eğer bir Jeep, Range Rover, yani 2000 motor üzerinde bir SUV kullanmadığınız sürece, 2000 motorun altında bir SUV kullanıyorsanız tabii ki bu performansı alamazsınız. Zira bu aracın zaten 2 ton olmasının da bir diğer nedeni aracın kaportasının %80'inin çelikten yapılmış olması. Aracı alırken ben açıkçası bunu da dikkate alarak tercih etmiştim. Hatta bana dediler 2009 araç alınır mı? Sonuçta yaşlı bir araç alıyorsun. Ben bu aracı 2,5 senedir kullanıyorum. Güvenlik açısından beni son derece tatmin ettiği için, kendimi bu araçta çok güvende hissettiğim için zaten bu aracı tercih ettim. Kaldı ki aslında 2,5 sene önceki piyasa şartlarında 50 bin liraya Jeep alamıyordunuz. Lakin 52 bin lira para vererek açıkçası bir SUV, yani buna SUV dememek lazım. Çünkü SUV model daha çok aslında şehir içindeki yüksek araçlar için kullanılan bir tabir. Bu daha çok Jeep. Babamın tabiriyle de tank.
Çünkü dediğim gibi işte kaportasının %80'i çelikten oluşuyor. Güney Kore'de zaten Ssangyong markası aslında Güney Kore ordusunun kullanımı için çelik üreterek çelik satışı yapan bir aslında firma. Daha sonradan diyorlar ki biz orduya hani jip tarzı araçlar da üretelim. İlk etapta zaten aslında Ssangyong markasının çıkış noktası orası. Daha sonradan motoruyla alakalı olarak biliyorsunuz bunun atası Daewoo'dur. Rahmetli Barış Manço'nun reklamlarını defalarca yaptığı, hatta ve hatta Musso modeliyle Japonya'ya kadar gittiği, Asya'yı dolaştığı Daewoo aslında Ssangyong markasının atasıdır. İlk çıkış noktasıdır. Daha sonradan Ssangyong, daha doğrusu Daewoo Ssangyong'a döndükten sonra yanlış hatırlamıyorsam 2008 yılı itibariyle Mercedes ile bir anlaşma yapıyorlar. Mercedes'in motorunu kullanmak için. Mercedes yöneticilerinden, üst yönetiminden şöyle bir talep geliyor. Tamam, biz motorumuzu sizinle paylaşalım. Yani bizim motorumuzu kullanın. Ancak modellerinizden birkaçında kaportanız, daha doğrusu makyajınız bizim modellerimizi andırsın. Zaten piyasada işte dışarıda dolaşırken gördüyseniz Ssangyong Kyron, Rexton modeli, bu tip modellerde Mercedes'in makyaj sistemini, Mercedes'in makyaj yüzünü görebiliyorsunuz. Bunu oldukça iyi biçimde kullanıyor Ssangyong. Türkiye piyasasında çok fazla tutmadı. Doğrudur. Çünkü insanlar bu aracı Çin malı olarak gördüler. Çin'de üretiliyorsa sıkıntılı bir araçtır falan diye düşünerek bu araca çok fazla yaklaşmadılar. Ben de açıkçası alırken tereddüt etmiştim ama forumlardan da edindiğim bilgiler uyarınca son derece memnun da kaldım. 2 senedir, 2,5 senedir de keyifle açıkçası kullanıyorum. Arazide de benim isteklerimi, beklentilerimi yerine getirdi. Şehir içinde de. Şu anda otobana çıktım. Dediğim gibi gaza basmaya başladığınız andan itibaren tabii ki ağırlığını hissediyorsunuz ama araç ikinci vitesten itibaren, çünkü ki bu otomatik bir şanzıman, Mercedes'in otomatik şanzımanını kullanmış 2009 Kyron modelinde Ssangyong. Gaza bastığınızda ikinci vitesten itibaren aracın yola oturduğunu, yolu kavradığını ve hızlanmasını sağladığını görüyorsunuz. Ve keyif almaya başlıyorsunuz. Çünkü altınızda geniş bir araç var. Yanınızdan bir araç geçtiği zaman, özellikle mesela işte yere yakın herhangi bir araç geçtiği zaman aşağı doğru baktığınızda bunu fazlasıyla hissettiriyor zaten size. Açıkçası Ssangyong Kyron'la alakalı olarak şehir içi kullanımında evet, tam bir Jeep performansı alıyorsunuz. Tam bir Jeep performansı alıyorsunuz. Çok fazla yakmıyor ama. Yani şunu demeye çalışıyorum. Öyle 3000-4000 motorluk Jeep'ler gibi hayvan gibi yakıyor, hayvan gibi yakıyor demiyorsunuz. Yakıyor ama bu sizin bütçenizi zorlayacak bir durum değil açıkçası. Bu araçla alakalı olarak bu performansta söyleyebileceğim başka herhangi bir şey yok.